Sümer'de Dilmun adında saf, temiz, parlak, tanrıların yaşadığı bir ülke var. Hastalık ve ölüm bilinmeyen yaşam ülkesi. Fakat orada su yok. Su tanrısı, güneş tanrısına yerden su çıkararak orasını tatlı su ile doldurmasını söylüyor. Güneş tanrısı söyleneni yapıyor. Böylece Dilmun meyve bahçeleri, tarlaları ve çayırları ile tanrıların bahçesi haline geliyor. Bu cennet bahçesinde yer tanrıçası 8 bitki yetiştiriyor. Bu ağaçlar meyvelenince bilgelik tanrısı Enki her birinden tadıyor. Buna yer tanrıçası çok kızıyor. Tanrıyı ölümle lanetleyerek ortadan yok oluyor. Bilgelik tanrısı çok ağır hastalanıyor. Diğer tanrılar büyük güçlüklerle yer tanrıçasını bularak bilgelik tanrısını iyi etmesi için yalvarıyorlar. Tanrıça, Tanrı'nın 8 bitkiye karşı hasta olan 8 organı için birer tanrı yaratıyor. İlginç olan yaratılan tanrılardan 5'i tanrıça, bu doktorlukta ilk uzmanlaşmayı da göstermesi bakımından önemli. Hasta olan organlardan biri kaburga. Onu iyi eden tanrıçanın adı kaburganın hanımı anlamına gelen Ninti'dir. Bu kelimede Nin hanım, Ti kaburgadır. Ti'nin bir anlamı da hayattır. Eğer ikinci anlamıyla tercüme edersek tanrıçanın adı hayatın hanımı olur. Bu hikaye Tevrat'ta da var. Ve henüz yerde bir kır fidanı yoktu ve bir kır otu henüz bitmemişti. Çünkü Rab Allah yerin üzerine yağmur yağdırmamıştı ve toprağı işlemek için adamı yoktu. Ve yerden buğu yükseldi ve bütün toprağı suladı. Ve Rab Allah yerin toprağından adamı yaptı ve onun burnuna hayat nefesini üfledi ve adam yaşayan can oldu. Ve Rab Allah şarka doğru Aden'de bir bahçe dikti ve adamı oraya koydu. Ve Rab Allah görünüşü güzel ve yenilmesi iyi olan her ağacı ve bahçenin ortasına da hayat ağacını, iyilik ve kötülüğü bilme ağacını yerden bitirdi. Ve bahçeyi sulamak için Aden'den bir ırmak çıktı ve oradan bölünerek 4 kol oldu. Bunlardan ikisi Dicle ve Fırat. Ve Rab Allah baksın ve onu korusun diye adamı oraya koydu. Ve Rab Allah adama, bahçenin her ağacından ye, fakat iyilik, kötülük bilme ağacından yemeyeceksin. Yersen ölürsün dedi. Ve Rab adamı yalnız bırakmamak için bütün hayvanları topraktan yaptı. Ve onlara ad koymak için adamı getirdi. Fakat adam yalnızdı. Rab adama derin bir uyku verdi. Onun kaburga kemiklerinden birini aldı. Ondan bir kadın yaptı ve onu adama getirdi. Ve adam dedi, şimdi bu benim kemiklerimden kemik ve etimden ettir. Buna Nisa denilecek.
Bundan sonra yılanın kadını kandırarak yasak meyve yedirdiği ve bahçede olan Allah ile konuşmaları geliyor. Allah yılanı lanetliyor. Allah Adem, burada adam yerine Adem deniyor ve karısına giymeleri için kaftan yapıyor. Kadını ağrılı çok çocuk yapması ve Adem'i de toprakla uğraşması ile cezalandırarak onları Aden bahçesinden kovuyor. Buraya kadar nedense karısının adı verilmemiş. Ancak 4. babın başında karısının adının Havva olduğu ve Habil Kayin'i doğurduğu yazılı. Görüldüğü gibi Tevrat'ta yaratılışın 6. ve son gününde Allah insanı erkek ve dişi yaratmış olduğu halde adamı tekrar yerin toprağından, eşini de onun kaburgasından yaratıyor. Buna göre anlatılanlar Sümer hikayesinden alınmadır. Kur'an'da bu konu çok yüzeysel ve çeşitli surelerde parça parça anlatılıyor. Sure sırası ile Bakara suresi ayet 31. Allah Adem'e her şeyin ismini öğretti. Bakara suresi ayet 32. Ey Adem, eşyanın isimlerini meleklere anlat dedi. Bakara suresi ayet 35-37. Ey Adem, eşin ve sen cennette kal. Orada olanlardan istediğiniz yerden bol bol yiyin. Yalnız şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz dedik. Şeytan orada ikisini de ayarttı. Onları bulundukları yerden çıkarttı. Onlara birbirinize düşman olarak inin, yeryüzünde bir müddet için yerleşip geçineceksiniz dedik. Adem Rabbinden emirler aldı, onları yerine getirdi. Rabbi de bunun üzerine tövbesini kabul etti. Araf suresi ayet 19-26. Ey Adem! Sen ve eşin cennette kalın ve istediğiniz yerden yiyin. Yalnız şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. Şeytan ayıp yerlerini kendilerine göstermek için onlara fısıldadı. Rabbinizin sizi bu ağaçtan men etmesi, melek olmanız veya burada temelli olmanızı önlemek içindir. Doğrusu ben size öğüt verenlerdenim diye ikisine de yemin etti. Böylece onların yanılmalarını sağladı. Ağaçtan meyve tattıklarında kendilerinin ayıp yerlerini gördüler. Cennet yapraklarından onları örtmeye koyuldular. Rabbi onlara, ben sizi o ağaçtan men etmemiş miydim? Şeytanın size apaçık bir düşman olduğunu söylememiş miydim? Diye seslendi. Her ikisi, Rabbimiz kendimize yazık ettik, bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen biz kaybedenlerden oluruz dediler. Birbirinize düşman olarak inin. Siz yeryüzünde bir müddet için yerleşip geçineceksiniz. Orada yaşar, orada ölürsünüz, orada dirilirsiniz dedi.
Taha suresi ayet 115-122. Ant olsun ki biz daha önce Adem'e ahd vermiştik. Fakat unuttu. Onu azimli bulmadık. Meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisten başka hepsi secde etmiş. O çekinmişti. Ey Adem! Doğru bu. Senin eşinin düşmanıdır. Sakın cennetten çıkarmasın. Yoksa bedbaht olursun. Doğrusu cennette ne acıkırsın ne de çıplak kalırsın. Orada ne susarsın ne de güneşin sıcağında kalırsın dedik. Ama şeytan ona vesvese verip, ey Adem, sana sonsuzluk ağacını ve sana çökmesi olmayan bir saltanatı göstereyim mi dedi. Bunun üzerine ikisi de o ağacın meyvesinden yedi. Ayıp yerleri görünüverdi. Cennet yapraklarıyla örtünmeye koyuldular. Adem Rabbine baş kaldırdı. Rabbi yine de onu seçip doğru yolu gösterdi. Görüldüğü gibi bu hikaye Sümer ve Tevrat'ta birbirine oldukça paralel. İkisinin de bir tanrı bahçesi dikilmiş ağaçlar, bahçeden su çıkarılması, yasak meyvenin yenmesi, lanetlenme, Sümer'de kaburgayı iyi etmek için tanrıça yaratılıyor. Adı kaburganın hanımı. Hikaye Tevrat'ta geçerken kadın kaburgadan yaratılmış ve adı Sümer'deki ikinci anlamı olan hayatın hanımının. İbranice karşılığı Havva olmuştur. Kur'an'da cennet bahçelerine ait değişik surelerde çeşitli ayetler var. Yasak ağacın sonsuzluk ağacı olduğu yalnız Taha suresinin 20. ayetinde belirtilmiş. Cennetten yılan değil şeytan çıkıyor. Cennetten yılan değil şeytan çıkartıyor ve ne Havva'nın adı ne de kaburganın yaratıldığı yazılı. İslam mitolojisinde Adem'in yaratılması ve cennetten kovulması daha değişik. Allah, Cebrail, Mikail, Azrail, İsrafil adlı meleklerine 7 kat yerden 7 avuç toprak getirmelerini emretti. Fakat yer yuvarlağı bu toprağı vermeye razı olmadı. Azrail toprağı zorla aldı. Allah bu toprak üzerine günlerce yağmur yağdırdı. Onu yumuşattı. Melekler yoğurdu ve Allah şekillendirdi. Adem 80 yıl şekilsiz toprak olarak 120 yılda ruhsuz bekledi. Şekil ve renk kazandıktan sonra meleklere Adem'e secde etmesi emredildi. Bu emri yalnız şeytan dinlemedi. Bu yüzden cennetten kovuldu. Cennetteki iyiyi kötüden ayırmaya ölçü olan elma ağacından yemesi Adem'e yasak edilmişti. Cennetten kovulmasına kızan şeytan yılan ile anlaşıp Adem ile Havva'yı yasak meyve yedirterek cennetten kovduruyor. Adem yaptığına pişman olarak yalvarıyor. Cebrail vasıtasıyla affedilip Mekke'de Arafat'a gönderiliyor. Orada Havva ile buluşuyor. Adem'e Mekke'yi yapması emrediliyor. Cebrail de hac merasimini öğretiyor ve böylece insan nesli türüyor.
Bunda Havva'nın nasıl yaratıldığı bildirilmemiş. Görüldüğü gibi bu efsane ile Kuran arasında oldukça büyük farklılık var. İlginç olan insanın yaratılmasından Allah'a 4 melek yardımcı oluyor. Sümer'de de 4 önemli tanrı, burada cennette bulunan elma ağacı, bu ağaç Sümer efsanelerinde çok geçen özellikle aşk tanrıçası ile ilgili bir ağaçtır. Kur'an'da bir defa bunun sonsuzluk ağacı olduğu da yazılmış. Sümer'de yasak meyveyi bilgelik tanrısı Enki'ye iki yüzlü olan veziri İsimut veriyor. Bu işi Tevrat'ta yılan, Kur'an'da şeytan, bu efsanede ikisi birden yapıyor. Burada Adem'in Allah tarafından affedilmesini Cebrail sağlıyor. Sümer'de tanrıların yalvarması ile ana tanrıça bilgelik tanrısını iyi ediyor. Sümer'de bilgelik tanrısı Enki insanlara diğer tanrılardan haber getiriyor. İslam'da aynı işi Cebrail yapıyor. Cebrail'in kudret sahibi olması, kemale eriştiricilik nitelikleri de bilgelik tanrısına uymaktadır. İslam efsanesinde Havva'nın nasıl yaratıldığı belirtilmemiş. Adem ve Havva'nın çocukları Habil ve Kain hikayesi. Ve Adem karısı Havva'yı bildi ve gebe kalıp Kain'i doğurdu. Ve yine kardeşi Habil'i doğurdu. Habil koyun çobanı oldu. Fakat Kain çiftçi oldu. Ve Kain günler geçtikten sonra toprağın semeresinden Rab'be takdime getirdi. Habil de sürüsünün ilk doğanlarından ve yağlarından getirdi. Ve Rab Habil'e ve onun takdimesine baktı. Fakat Kain'e ve onun takdimesine bakmadı. Ve Kain çok öfkelendi. Ve Rab Kain'e dedi, niçin öfkelendin ve suratını astın? Eğer iyi davranırsan o yükseltilmeyecek mi? Ve iyi davranmazsan günah kapıda pusuya yatmıştır. Ve onun isteği sensin. Fakat sen ona üstün ol. Ve Kain kardeşi Habil'e söyledi. Ve vaki oldu ki kırda oldukları zaman Kain kardeşi Habil'e karşı kalktı ve onu öldürdü. Bu konu Kur'an'da yine çok kısa ve bu adlarda yok. Maide suresi ayet 27-31. Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek oku. Hani bir kurban takdim etmişlerdi de birisinden kabul edilmiş, diğerinden kabul edilmemişti. Ant olsun seni öldüreceğim dedi. Diğeri de ancak sakınanlardan kabul eder dedi. Ant olsun ki sen öldürmek için bana elini uzatsan ben sana öldürmek için el uzatacak değilim. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ben istiyorum ki sen hem benim günahımı hem de kendi günahını yüklenip ateşe atılacaklardan olacaksın.
Zalimlerin cezası budur dedi. Nihayet nefsi onu kardeşini öldürmeye itti de onu öldürdü. Bu yüzden de kaybedenlerden oldu. Derken Allah kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini ona göstermek için yeri eşeleyen bir karga gösterdi. Yazık bana, şu karga gibi olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz mi oldum dedi ve ettiğine yananlardan oldu. Tevrat ve Kur'an'da Havva'nın biri kız, biri oğlan doğan ikiz çocuklarından söz yok. Bunlar efsanelerde olmalı. Sümer'de bu hikaye iki ayrı şekilde görülüyor. Birisinde çoban tanrısı Dumuzi ile çiftçi tanrısı Enkimdu, aşk tanrıçası İnanna'ya aşık olurlar. Her biri İnanna'ya kendi ürününü över ve sonuçta tanrıça çoban tanrısı Dumuzi'nin ürünlerini beğenerek onunla evlenir. Enkimdu bu seçimi dostça kabul ederek onlarla arkadaş olur. Diğer bir hikaye de şöyle. Emeş yaz, Enten kış, hava tanrısı Enlil ile kış çeşitli hayvanları, yavrularını yağ ve süt getiriyor. Yaz da ağaçlar, bitkiler ve değerli taşları getiriyor. Her ikisi kendi getirdiklerinin daha değerli olduğunu söyleyerek tartışıyorlar. Bu kavgaya göre Tanrı kışın getirdiklerini daha üstün buluyor. Yaz da bunu kabul ederek kışa boyun eğiyor. Sümerliler sığır ve tahıl, kuş ve balık, ağaç ve kamış, gümüş ve bakır, kazma ve saban gibi varlıkları her biri kendi özelliklerini ortaya koyarak tartışmışlardır. Bu tartışma tarzı Orta Çağ'ın sonlarına doğru Avrupa halkı arasında yapılan tartışmaların ilk örnekleri sayılıyor. Havva'nın ikiz çocukları belki söylence olarak bunlardan çıkartılmıştır.